Oval çenemden anlarsınız.
Abi sana da bit teklifi gelmiş miydi Obese Kaan?
Teklifi geldi geldi tabii ya. Gelmez olur mu? Göbeğim saklı. Ne dedi lan demin bit teklifi? Geldi geldi oğlum, gelmez mi ya? Bütün yayıncılara gitmiştir arkadaşlar. Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Bit atmayan yayıncılar gerçekten onurlu, karakterli insanlardır. Harbiden söylüyorum. Ama işte normal ol. Hani bu şöyle yayıncılık piyasasında. Yani mesela vergi veren insanlar Türkiye'de şey oluyor. Helal lan vergisini veriyor. Ya amına koyayım, zaten yapması gereken o yani. Zaten bunun etik olanı bu.
Abi kaç kilosun?
Bit olayı da öyle. Herkese geliyor ki adamlar zaten mafya gibi abi.
Bu adamda gerçekten farklı bir şeyler var. Yaptığı şeylerin arkasında hep bir neden yatıyor.
Dur bir. Evet.
Bence bu adam efsanedir ya.
Yani öyle bir teklif geldiğinde bir de o kadar saçma ki yani. Hatırlıyorum. Mail atmışlardı. Discord'dan da yazmışlardı. Sabaton sonrası falan olması lazımdı. Dönmedim bile yani. Böyle işte bir anlaşma istiyoruz. Şöyle şöyle biz sana yani o kadar belli ki amına koyayım scam olduğunu. Anlatabiliyor muyum? Hani bu işte bir bok var. Millet şey falan diyor ya. Ben bilmiyordum o paraları reklam izleterek bilgisayarlardan kasıyorlar. Ya oğlum bir şey söyleyeceğim. Bakın böyle limonu getirsem şimdi bak limonu, limon bile anlar bunun bir
Bunun legit olduğuna inanan Mr. Beast mailine de tikler bu arada.
<laughs> yani kediyi getirsem şimdi koysam buraya tamamen şey olur. Anlar. Net bir şekilde anlar yani. Böyle bir teklif var mı? Biz sana 3000 5000 dolar atacağız ama yarısını bize geri at. Lan amına kodum, bana para atmak istiyorsa atarsın zaten. Hani <laughs> bir hiç mi Breaking Bad izlememiş abi bu insanlar? Hiç mi Breaking Bad izlemediler? Hiç mi internette money laundering temasıyla bir şey okumadılar? Ya çok mu naifler bu insanlar? Anlatabiliyor muyum? Hiç böyle tam maksimum saf bir insandır. Hani interneti yoktur herhalde. Sponsor olarak geldiler bana.
Param hesabıma geldiğini fark etmedim.
Bana sponsor olarak beni... Oğlum sponsor hiçbir şey, şöyle bir şey teklif olabilir mi yani? Ben sana para atacağım ama yarısını bana at. O zaman yarısını at bana. Değil mi? Desteklemek istiyoruz seni falan hani. Ya zaten şey çok komik. Hesabıma para geldiğini bilmiyordum. Bir anda 50 bin dolar geldi. Bro. Tamam hani influencerlar zengin olur. Okey, çok zengin influencerlar var, yalan değil ama.
Yani bu kadar para hesabı yapmamak çok ekstrem bir seviye, anlatabiliyor muyum? Mesela onun vergisi de verilmedi o zaman.
Anek boy kilo ne acaba?
Yani, lan benim arkadaşımın habersiz bir şekilde banka hesabına bak 2000 lira mı ne geliyor, tamam mı çocuğun? Adını vermeyeceğim. Adam 4 senedir bunun mahkemesinde. 4 sene. Düşün. Yani rastgele para gelmesi zaten tehlikeli bir şey ki. Anlattım yani. Hani öyle laga luga bilmediğim yerden. Ya çünkü biri sana para yanlışlıkla senin IBAN'ına vesaire para yollansa o eleman kesin bankayı arar, polisi arar. Yani yanlışlıkla gelen bir paraysa o zaten senin kulağın bir ay içinde çıtlatılır. Şanssız. Ya millet ben bu bit olaylarında şeyden nefret ediyorum arkadaşlar. Benim genel olarak internette çok nefret ettiğim bir şey bu. Biliyorsunuz. İzleyicinin gerizekalı yerine konması, anladın mı?
Kolpa sikiyorlar abi. Bütün detaylarını konuşmuşlardır bile.
Kolpa sıkması.
Yakalanınca da aa ben bilmiyordum falan. Ya birak.
Bak. Abi yani oğlum internet işi yapıyorsun. Sosyal medyada içerik üreticisin. Ya sen hey değilsin ki amına koyayım. Sen Catch Me If You Can değilsin ki. Kimi sikiyorsun ya? Harbiden yani bak çok samimi söyleyeceğim yani. Bırak. Böyle internetteki insanların kendilerini böyle sadece platformu var diye böyle diğer insanlardan zeki sanması, böyle bir algı yaratmaya çalışmasına ben tilt oluyorum, deliriyorum. Kafayı yedirtirler yani adama. Hani birine gelip böyle kolpalar sıkıyor izleyen insanlara. Bu izleyen insanların yani yüzüne bak, alnının ortasına bir tane yapıştır de ki sen enayisin. Bu dediğim lafların hepsini de çatır çutur yedin. Yani inanamıyorum yani. Salak yerine koymaya çalışmaları insanlara çok komik geliyor. Dünyanın en basit şeyleriyle bir de hani böyle master manipulator olur, tamam mı? Çok böyle adam bildiğin şeydir yani.
Hesapma para geldi gibi bilmiyordum. Hesapma 50K yatmış, ben de yars geri atayım dedim.
Geç abi.
Şansa gel be.
Neyse devam edelim.
Abi diyon tamam iyi hoş da bunu yapanlar hala izleniyor ve seviliyor piyasada.
Şeker kullanıyor musun?
Demek ki halk mal yine de.
Evet. Öyle abi zaten. O insanları izliyorsa birileri aptaldır amına koyayım. Yani ben çok severek takip ettiğim bir insanın böyle bir şeyler ya bak bir şeyler yaptı. Şimdi burada yaptıkları zaten tamamen ahlaksız bir hareket ama hani gelip üstüne kabullenen insanları bak hani açıklamıştır, kabullenmiştir. Tamam mı? Kitlesi izler. Ona bir tık bir empati yaparım. Hani lan adam zaten hani affetmiştir. O izleyen için bunun etik olarak bir problemi yoktur. Tamam mı? Bu adam çıkıp kamerada ben böyle böyle yaptım kardeşim diyordur. İzleyen adam diyordur ki yapsın amına koyayım bana ne? Hani o izleyen de ben olsam ben de yaparım der mesela. Ama
Sen yapsan seni bile bırakırım abi aglarım ama.
Ama yani adam gidip de ben böyle bir şey yapmadım çünkü şöyle falan, hani böyle yalanlarla manipüle ediyorsa ve bunu anlayıp hatta atmış lan bu ama gene izleyeyim diyorsa vay ben senin kafanı sikeyim. İnternette binlerce insan var lan, git başka birini izle amına koyayım. Hala olmuyor musun? Evet. <laughs>
SCP-049 varsa.
Başarılı chat.